Sakın şaşırmayın, bunlar sadece haber. Netizenler, aespa'dan Winter'ın online konser sırasındaki fancam görüntüleri sebebiyle çok kızgın. Selamlarımı iletirim my lovers'lerime. Videoya like atmayı unutmayın ki bu tarzda haberleri daha fazla yapayım. İyi, kanalıma da abone değilsense, bir tanecik abone olun. Yorum yaz kız. Tamamdır. Yüzüne biraz gülümseme getirmek istedim ki, bu videonun konusunu duyarken sinirleneceksiniz. Aespa yeni bir grup ve ben onları, ilk izlediğimden bu yana onlara aşığım. Winter'e bakalım netizenler neler demiş. Bu bir online konserdi ama Winter'ın fancamı var. Birinci. Bu nasıl mümkün olabilir? İkinci. Tüylerim diken diken oldu. Bu çılgınlık. Üçüncü. Siz hayran değilsiniz, stalkersınız. Dördüncü. Buna inanamıyorum. Çılgınca. Beşinci. Ne? Bu mümkün mü? Bu kişi bir personel mi? Altıncı. Çekildiği açıya bakın. Bu bir stalker değilse, ne olduğunu bilmiyorum. Yedinci. Bu görüntüler hayal gücümün ötesinde. Sekizinci. Çılgınca. Dokuzuncu. Bu kişi bir çalışan mı? 10. Aslında korkuyorum. Bu takipçinin seviyesi potansiyel sasaeng gibi. Allah'ım akıl ver. Mal mal konuşuyorlar. Bizlerde sabır. Şu kiniz bu konuşmalara çok sinirlendi. Sizin durumunuz nasıl? Bana yorumlarda bildirin. Sizleri pudra şekeri ile pudralıyorum.